Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Size bugün çok önemli bir püf nokta bilgi vereceğim. HDMI'dan VGA'ya dönüştürme. Malum monitörler, cihazlar yeni nesil değişiyor. Eski cihazları kullanmak isterseniz VGA'ları dönüştürücüler satılıyor. Bu dönüştürücüleri alıp eski cihazları VGA'lı olanlara kullanabilirsiniz. Şimdi burada iki tip HDMİ dönüştürücü var. Yani HDMI'den VGA'ya dönüştürüyoruz. HDMİ dişi, VGA erkek. Şimdi şu şekilde satılan var. Küçük parça. Şimdi bu ucuz diye bunu alırsınız. Bu çalışıyor. Nerede çalışıyor? Onu söyleyeceğim. Şimdi bu da size belki biraz pahalı gelebilir. Alırken işte şunu alayım, bu daha ucuzdur diye. Bunu almaktan vazgeçersiniz. Aradaki farkları söyleyeceğim. Evet, televizyonunuzda mesela HDMİ girişini VGA'ya dönüştürmeniz lazım. Bunu kullanmanız lazım. Şu küçük parça. Ben burada özellikle dikkat ederseniz HD TV diyor. Çıkış. Bir de ses kablosu var. İşte o sesin oraya iletilmesi için kullanılan bir parça. Ekstradan ses girişine takıyorsunuz. Bu işlemi görüyorsunuz. HDMI'den VGA'ya dönüşüyor. Şimdi bu parça ne işe yarıyor? Bunu bilgisayarlarda kullanmak istediğiniz zaman bunu kullanacaksınız. HDMI'den VGA'ya dönüşüyor. HDMİ dişi, VGA erkek. Bunun artısı ne? Bunda iki tane kablo var. Aynı bunun gibi ses kablosu var. Bakın, ses kablosu aynı. Bu ikisi farklı marka ürünlerdir. Aynı markada olabilir. Ayrıca burada 5 volt USB'den enerji almanız lazım. Bunu takmazsanız şayet maalesef ki çalışmıyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bunu takmanız lazım. 5 volt girişi eski tip şarj cihazları gibi girişi var. Buraya takıyorsunuz. Evet, bu da ses kablomuz. Evet, ses kablosu bu tarafa dahili takılıdır. Bu tarafınkini de bilgisayara takıyorsunuz. Ses aktarabilmek için. Bu ikisi arasındaki fark çok önemli. Siz bilgisayar için bundan alırsanız çalışmaz. Bilginiz olsun. Bilgisayar için bundan alacaksınız. Eğer televizyon için alacaksanız bundan alacaksınız. Ama televizyon için aldığınızda bundan alırsanız bu çalıştırır. Televizyonda çalıştırır, bilgisayarda çalıştırır. Bu sadece televizyonda çalışır. Bunda 5 volt girişi olmadığı için enerjiye ihtiyaç duyuyor. Bunda enerji var, bunda enerji yok. Bu püf noktayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.